Kyrie ile Grant Jerrett hava atışına çıkıyor. Afyon'da maç başlıyor. Yine Kyrie geldi. İlk hücum HDI Sigorta Afyon Belediyesi'nden. Andrews bir adım geri çekildi. 3 sayılık atışı başarılı. Camdan da yararlandı Andrew Andrews. Paco Cruz. 3 sayılık atışı isabetli. Hemen karşılık veriyor Paco Cruz. Chris Wright. Josh Majet savunuyor Chris Wright'ı. İkili oyun. Kyrie potaya gitti. Evaldas Kairys. Majet. Grant Jerrett yardıma gitti. Doğuş iki adım geriden 3 sayılık atışı başarılı. Bu kez isabeti buldu Doğuş. Grant Jerrett, Egemen var sırtında. Grant Jerrett birebir oynuyor. Soldan isabeti buldu Grant Jerrett. Chris Wright, Kyrie yine perimetrede kaldı. Wright köşeyi buldu. Makura 3 sayılık atışı isabetli değil. Hücum reboundu Kyrie. 1 saniye kaldı. Basket geçerli mi? Makura'nın sayısı. Egemen'e çok yakın savunma Berk'ten. Şimdi Chris Wright. Tekrar Egemen. 5 saniye kaldı. Egemen sol elle bıraktı. İsabeti buldu. Egemen Güven. Andrew Andrews. 3 saniye kaldı. Andrews içeri girdi. Şutunu yarattı. İsabeti buldu. Daha ne yapsın Andrew Andrews? Majet karşısında. Paco Cruz. Leisner. Tekrar Cruz. Tepeden bu kez üçlü. İsabetli. Paco Cruz. 4-0'lık Darüşşafaka serisi var. Baskı. Doğuş Özdemiroğlu çaldı. Majet. Erkan. Fast break şansı. Erkan potaya gitti. Bir turnike daha. Erkan Veyseloğlu.
Son maç hatırlarsak Tofaş maçında son periyotta bulduğu 18 sayıyla takımını kazanmasını sağlamıştı. Birkaç tane oyuncunun da işin içine girmesi mutlaka Darüşşafaka Tekfen adına değerli.
Andrew Andrews. O da ben buradayım mesajını veriyor. 3 sayılık basket. Egemen kendini gösterdi yine Chris Wright. İçeriden dolaştı. Leisner. Leisner isabeti buldu. Leisner. Chris Wright buldu Makura'yı. Boş üçlük John Makura isabetli. John Makura basket. Chris Wright 7. asist. Makura karşısında Makura yine bir top çaldı. Top çalma cambazı John Makura. Atışı isabetli. John Makura. Egemen'in perdesinden çıktı Chris Wright. Buldu Leon'u.
Müthiş bir pas.
Leon 3 sayılık atışı isabetli. Chris Wright bir asist daha yazdı hanesine. Darüşşafaka Tekfen'in 11.3. Chris Wright potaya indi yine. Chris Wright basketi buldu, bir de faul var. Chris Wright. Chris Wright potaya gidiyor. Wright atışı, bu da isabetli. Chris Wright. Doğuş Özdemiroğlu. Doğuş. Acele etmedi. Bomboş kaldı Grant Jerrett. 3 sayılık atışı isabetli. Grant Jerrett.
Doğuş Özdemiroğlu. Andrews hemen kaldırdı üçlü. İsabeti buldu. Andrew Andrews. Leon 3 sayılık atışı isabetli değil. Yine rebound mücadelesi yine Chris Wright'ta indirdi. Leon bitirdi. 3.9 saniye var. Majet oyuna soktu. Alver yaptı. Majet top elinde kaldı. Verdi pasını. Doğuş ve mücadele sona eriyor. HDI Sigorta Afyon Belediyesi kazanıyor.